Kedi oyunu oynuyoruz. Ya kırmıyor. Neyse. Bu farklı ama. Ya hala kusuyor. Üstünün yuvası. Mama, mama. Aha mama. Kedi maması. Ama yine. Benim suçum değil. Bunu ben yapmak istemedim. Babaanne bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım dedim. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Allah'ım ya. Babaanne. Babaanne sana bir şey söyle. Bak söyle, söylediğim şey eşya dökmek. İzin versene. Allah. Ben de aldım. Haksızlık. Ya al, al. Dur şu elle almayı deneyeceğim. Yok iki elle bile alamıyoruz ya. Babaanne bana saldırmasan olur mu? O yaramaz çocuk yaptı. Benim bir suçum yok. Hadi bay bay. Suçsuz ya benim. Neyse. Saç kalmış ekranda. Aa burada mı görünüyor? Ha, burada. Lan. Aa göremiyorum. Neyse. Gözüm. Dur şu demirleri açayım. Uhu, artık burada saklanabilirim istediğim kadar. Babam da benim burada. Yok. Bu uygulama farklı. Burada beni yakalayamaz. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz. <laughs> Allah! Oradan nasıl yakalayabilir? Ben bu evden kaçacağım. Babaanne merak etme. Ben bu evden kaçtığım zaman o çocuğun intikamını alacağım ha. Ya, niye zıplamıyorum? Ya burada tek burada zıplayabiliyorum. Evet. Az önce demirin üstüne çıktım ya. Neden şimdi çıkamıyorum? Şu kapıyı açabilsem var mı? Ne kadar? Aha. Üst katta. Hala yok. Neyse birazcık top oynayayım. Batu kaç. Banyoya git. Banyoya git. Her şeyi kırmalıyım. Her şeyi kırmalıyım. Ben yaramaz kediyim. <laughs> Ben ben ben. Bir yaramaz kediyim. Her şey benden sorumlu.
Koş koş. Evet ben babaanne beni niye, bana niye bakıyorsun ya? Oğlum bana bakmak mı zorundasın? Evet tamam hadi birkaç kaçacağım. Terim ne haber? Ne haber?
Tutuyorum ben.
Ne haber Terim? Allah Terim. Bugün Ramazan ben tutamıyorum.
Çünkü sen
Yo. Abla sen karışma. Allah Allah. Ablam beyinsiz ya. Aha.
Peki ben ondan düğüne mi gidiyorsun diyorsun? Ya düğüne gidiyorum.
Abi ne diyorsun Allah'ım ya? Ben ne kadar beyinsiz olduğu için böyle şey.
Bu ya. Of.
Ben kediyim. Ha, dur şu basket topunu aşağı atasım geliyor. Ya da atmayalım, bu basket topu ağlayacak. Canı yanar basket topu.
Ben ondan niye bundan
Basket umarım basket topu aşağı atmam da canı yanmaz. Canım basket. Hayır gitme gitme oraya gitme. Canın yanar. Gitme oraya. Gitme gitme. Gitme. Canın yanar canın. Bak şu sonra seni doktora götüreceğim ya. Git. Hayır hayır. Hayır düştü. <laughs> Basket ikinci. Basket topu öldü.
Ay siz olmadan söyleyeyim
Ya basket topu hayatını kaybetti.
Herhalde düğüne mi gidiyorsun diyorsun?
Ben ne yapacağım şimdi şu basket topu?
Ya düğüne gidersiniz gibi haberler mi var ama?
Ya buraya basıp tuttum getiremiyorum ya.
Okula gidiyorum. Sadece sosyal medyada hepsini
Hadi be. Hadi be geç şuraya. Aa dur. Şöyle şöyle onu itiklesem şöyle şöyle şöyle.
Anam.
Şöyle şöyle itiklesem var ya ne kadar güzel. Gel gel. At geri. Aa takılı kaldı. Heh. Gel. Hı. Hı. Ben bir yaramaz kedim ha. Ay. Hop. Topçuk öldü. Ama ben seni nasıl yukarı götüreceğim şimdi? Oyuna ele alma var mı? Babaanne her şey kızıyor ya. Babaanne nerede ki? Onu merak. Yukarıda mı babaanne? Neyse bence yukarı gitmek çok yukarıda. Aa bu yukarıda. Yukarıdaymış. Kaç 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 kaç. Yukarıda yukarıda. Üstü kaç. Şu babaannemiz kovalıyor. Bardak kıracağız galiba. Dur bir, bir, bir tane bardak kırsam sorun olmaz. Üstü. Üstü sen bir yardım et ya. Ben senin kankanım. Allah. Oradan nereye koydun ya?
Granny is a host diyor. Kendi Granny is a burada yakalayamaz. Ha bak burada yakalayamaz kesin.
El, elinde tava.
Elinde tava kaçtık. Babaannenin kafası. Gitti ya kedi. Allah yuvanın içinde yakaladı gerçekten. Ve kaçtık ya. Kaçtık. Evden kovdu bizi. Kırdı. Bu ne? Hı. Ayarlar yine aynı.
Size sizce de
Ve şu an sesi. Tamam. Babaanne geldi. Hı.
sizce de arkadaşlar çok saçma değil mi ya?
Evet. İkinci bölüm.
Hep eve geliyorlar, sonra da tableti bırakmamızı istiyorlar.
İkinci bölümdeyiz.
Biz yapıyoruz şey.
İkinci bölümde el al alma var mı ki? Onu ben. Bakalım. Bir de
Hep tablet bırak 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 bırak. Allah Allah. Sıkıldım artık ha. Hep saçma sapan.
Aa, alamıyoruz. Yine mi alamıyoruz?
Ya
Aa, burada uzaktan atabiliyoruz artık.
sürekli tablet bırak mesela tablet istemediğinde bizi zor oluyor ya.
Artık böyle yukarı götürürüz. Yapacak bir şeyimiz yok. Elimi alamıyor.
Değil mi arkadaşlar?
Keşke el önüne. Hop. Lan top. İkinci top. Ya bak. Sinirlendim ben. Allah ben banyoya gidiyorum mutfak. Mutfakta bıçaklar alabiliyor muyum?
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizle top oynayacağız.
Mutfakta bıçaklar alacağım. Bakalım alabiliyor muyuz?
İlk önce şöyle bıçağı alalım.
Hmm.
Tabii ki bıçağı olmazsa olmaz.
Tamam.
Ay.
Hadi gel gel.
Anahtar alalım.
Yemek güzel. Aha babaannem şu şey yok.
Bilmiyorum. Ben hiç bakmam gerekirse de değil.
Kaçıyor. Ben değilim ben değilim. Gerçekten ben değilim ya.
Değil.
Beni kovalan babaanne. Allah.
Tamam.
Beni kovalıyor ya. Artık böyle ata ata gideceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Onu el alma olsa. Allah. Hı. Hadi hadi hadi. Yukarı çık. Çıkmıyor, yukarı çıkmıyor. Yukarıda bir tane var artık. Hı.
Ben ben
Sağ. Babaanne. Bak ben yapmadım. Buraya gelebiliyor mu lan? Adam buraya gelsene. Bak ses çıkar. Gel. Burada.
Baba ne yürüyor? Baba ne yürüyor?
İşte bir şeyler ben bir şey kullanıyorum ateş.
Baba ne yürüyor? Baba ne? Çok pardon.
Ben o rengden kullanıyor olanlar kullanıyorum sadece.
Allah çok pardon, çok pardon. Buraya gelemiyor. <laughs> Sadece ben gelebiliyorum. Arkasından gelmemiz için. Babaanne çok pardon, hadi bay bay. Hadi be gol atacağım. Gol atacağım babaannem. Çıkarttım onu. Babaanne futbol yapıyorum.
Kapatmadı. E, kapatmadı. <laughs>
Geliyor. Şu top oynamıyor yüzümden. Allah. Bak şu top oynamıyor yüzümden.
Kesin dudağına hayran kalacağım. Kesin.
<laughs> Kedi top almış. Kedi top yemiş galiba ya da almış. Dur ya şuraya şöyle devirsem. Ah, battı! Kaktüs battı!
Bir şimdi birazcık daha boyayalım. Şöyle. O zaman daha güzel olur.
Allah'ım.
Alo.
Kaktüs ya. Battı.
Evet.
Evet battı ya.
Şimdi arkadaşlar siz siz siz
Ee, bunun içinde ne var ya? Orada. Orada kaçmalıyım.
gelmiyor ama çok güzel yapıyor bence.
Kaçmalıyım. Kaç. Babaannem oyun bazı.
Mesela ben hayran kaldım.
Orada. Hayır hop.
Kapat.
Zıpladık.
Şöyle çok yap.
Babaanne. Kaktüs canımı yaktı. Ne eve kaktüs aldı? Allah'ım. Babaanne.
Bir dakika şöyle.
Böyle kadar nasıl koşuyorum çünkü.
Arkadaşlar.
Allah koş koş. Koş. Koş koş. Uhu. Aa, ayağım ayağım. Babaanne kovalama. Ayağım acıdı sen kovalıyorsun hala.
Şöyle
Oyun sesi ne kadar garip ben. Onu bir de
Ses.
hayda en hala tut.
Arkadaşlar istiyorsanız
Babaanne takılı kaldı. <laughs> Babaanne takılı kaldı. Hadi bay bay.
T D S'de kaçta yapacağız?
Geliyor mu?
Ana.
<laughs> Babaanneden kurtulduk. Bak.
Ana.
Babaanneden kurtulduk.
Ana.
Babaanne burada kaldı. Aşağı devirsen gelecek mi? Peki kaktüs battı ya. Kaktüse ceza ver babaanne. Benim cezam değil bu. Kaktüsün cezası. Devir. Giriyor mu? Bakalım girecek mi? Burada. Aa farklı bir yere gitti. Aşağı mı indi o? Geliyor. Biz de yürüyerek gidelim.
Gel babaanne buraya gel. Adamsan buraya gel. Buraya kalamaz. Ah! İçinde yakaladı. Babaanne Müslüman. Ben de <laughs> top var hala. Babaanne Müslüman değil misin diyorsun. Müslüman olanlar yapar onu.
Evet.
Ne yapar onu?
Peki. Şöyle.
Bir şey kırmadım.
Bir dakika.
Abi orada takılı kaldı. Ha?
Takım.
Pati izi var.
Siyah. Siyah.
Neyse dokundum da anla.
Siyah.
Zaten hı, şuradan alın.
Şöyle. Bizi süsleyeceğiz. Okula gidecek.
Gelmiyor.
En fazla süsleyecek. Söz.
Hı. Gelmiyor. Gelin gelmiyor gelmiyor. Şurada. Hadi adamsan buraya.
Ben gidiyorum.
Bak korkak. Korkak. Gelemiyor. <laughs> Ben geri ben giderim. Kedi gücü. Oh! Oho. Parkur prosuyum be. Kedi gücü. Aa! Düştüm. Artık parkur mu buymuş? Kaç. Saklan. Saklan. Yukarı gidiyor. Allah'ım ya. Ekran mı? Bu bana hiç akıllanmayacak galiba.
Babaanne.
Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav. Ne bak şu an ya?
Sana da.
Miyav. Ya miyav diyor. Git. Miyav. Ben top almaya gidiyorum. Ya ben niye kızıyorum? Gel maç yapalım. Ya babaanne çağır maç yapalım. Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum. Heh. O kedi intikamını ben alacağım. Ya. Gel. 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 Sözünü dinlemiyor. Tabii ki bu babaannenin bu babaannenin sözünü dinliyor. Aa düştüm. Ya ne yapıyor? Allah Allah Allah. Bak ben eğitim öğretmen. Ben eğitimsiz bir kediyim. Yaramazım diye beni eve alıyorsun. He? Babaanne. He babaanne. Bana eğitim öğret, bir daha yaramaz olmayayım. Tabii ki devam olacak. Hadi babaanne be. Ben ne zaman o Oyuncuyum. Ben zıplamıyorum. Ben de zıplayamıyorum. <laughs> Sadece tuvalet. Tuvalette bir şey olabilir mi? Sifon çekeyim. Dur, bunu devirebilir miyiz? Yok. Neyse. Babaanne. Şimdi o diğer kedinin yanına gidiyor. Ve ya ne yapıyorsun? Ya gel maç yapalım. Ya şu basket topu. Ya git be git. Bir git ya.
Hepiniz böyle arkadaşlar bugün size bugün süsleyip göreceğiz.
Top sesinden gelir mi? Yok gelmiyor. Gelmesin. Aman küs.
Böyle.
Kedi de kovalıyor. Saklanmıyor.
Kaktüs sileceğim. Ama ben bundan sonra sileceğim çünkü hata yaptım.
Ha baban yukarıda. Ama çok hala tavan tutuyor. Yok tutmuyor. Ya, ke keşke babanın eşya düzeltmesi. Ne yapabilirim? Çok iyi. Babaanne niye yukarı çıkıyor? Oraya ben gidiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Dur ya şu one two two devirdik mi? Evet devirmişiz. Babaanne orada ne iş? Babaanne de koşuyor. Babaanne koşu yarışı yapıyor.
Her video çektiğimde her oyun duruyor anlamadım.
Baba niye koşu yarışı yapıyor? Niye koşu yarışı yapıyor? Bir daha koş, koşu yarışı yaptığını görmeyeceğim. Hadi birkaç kaynak kazanı bir iki üç. Babaanne. Aa! Neyse o ne? O ne? Aa battı.
Bağırma.
Galiba o, o şey dikenli. Babaanne sakın yanıma gelme yoksa ben senin yanına. Evet bu batıyor galiba. Dur kaktüse kır. Kır. Babaanne intikamını alacağım. Burada beni yakalamaz. Burada daha güvenli. Babaanne beni sevmeyebilirsen babaannesi hiç sevmiyor. Bir de beni yakalamaz kesin. <laughs> Televizyonun üstünde yakalanıyor. Babaanne bay bay.
Ya hayır. Peşimi bırak ya. Babaanne niye peşimi bırakmıyorsun? He? Benim ne suçum? O yaramaz kedi olan yaptı. Ben, ben yapmadım hiç. Hiçbir şey yapmadım. Onu batma. Bu ne? Aa! Oh. Gerçekten mi? Dur. Siyah kediyi çağırsam. Neyse. La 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 battı. Eyvah babaanne. Babaanne yukarı çıkmış. Oh, tamam. Babaanne. Bu ne? Benim kedi kedi. Kedi yuvam. Canım kedi yuvam. Neyse umarım like atmayı unutmayın ve babaannemi fotoğraf çekilmek istiyor. Hadi bir bay bay.